Slot Tube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Kazancınız boldur abi. Herhangi bir sıkıntınız, probleminiz yoktur inşallah. 9000 lirayla Starlight Princess'e geldik. Kızıl saçlı perimiz, ablamız elinde asasıyla para dağıtmak için bizi bekliyor. Hiç daha fazla onu bekletmeden şuradan 3200 ilk spin satın alımımızı yapalım. 15 free spin. Devam. Bakalım 15 free spin'de bize ne verecek? İlk spin boş geçti. İkinci spin'de süpersin. Bir 10x'i yapıştırdı bize. Toplamaya da devam ediyor. Az daha x verir misin? Vermedin. Olsun. İkinci spinden 10x süper abi. Böyle devam ederse sıkıntı yok. Hop 17. 17x daha geldi. 2x daha geldi. 19x 29x oldu abi toplamda. Süper. 2691 lira aldık. 3400 abi. Kasayı topladık. Daha 10 spinimiz var. Bu hızla devam ederse ilk elden çıkarız abi. 8 spin. 4 spin boş geçti. Güzel bir şey ödedikten sonra tamam. X indir buraya şimdi. Amına koyayım. 3 kuruş para verdin. 10 spin boş geçeceksin değil mi illa? İlla 10 spin boş geçeceksin. 29x'imizi piç ettin ya. Prenses bu sana hiç yakışmadı. Yani bunu sana yakıştıramadım. 3200'den devam abi. O kadar güzel başladı elde, o kadar bok gibi bir ödeme yaptıysa burada bizi perişan edecek. Süper, tamam. Oraya 3x az abi. Oraya 3x az. İndir bir 10x. Yap bir güzellik. Yok. Yapmadı. Yapar mı hiç? Artı 5 de vermedi. X de vermedi. Tamam. 2x de buradan aldık. 5x. Boş geçti. Tamam. 5x de buradan aldık. 10x. Kalplerden devam etseydin keşke ya. Tamam. Mavi ver. Mavi üçgen. Süpersin. Yeşil ver şimdi. Nice. Kalp, kalp, X. Kalp, X. X'ini de vermedi. Mavi, mavi. Yok.
Ya bu kadar derken evet. Süper. Az daha topla kasayı. Olsun abi, olsun olsun olsun. 2400. En azından kasamızı kurtardı gene. Kasamızı kurtardı gene. Böyle 200-200 alacağız herhalde bugün bundan. Tamam. Sarılardan yürürsün. Süpersin. X ver. Tamam. Güzel. Buradan da iyi bir şeyler aldık. 1689'da buradan aldık abi. 5265 yaptık. Son spin. Bu el biraz beni şaşırttı. Vermez diye bekliyordum. Gene iyi verdi. Şöyle 3200'den bir daha girdik abi. Princess. Bakalım bize bugün çılgın ödemeler yapacak mısın? Bu arada videonun arka sesinde garip garip sesler gelebilir arkadaşlar. Kendime tavşan aldım. Telegram grubuna fotoğrafını atarım zaten yakında. Evde tavşan beslemeye başladım abi. Tamam. Bu el bizi patlattı gibi sanki. Yo, güzel bir X verirsen. Güzel bir X verirsen neden olmasın? Güzel bir X vermen lazım. 6, 8, 550. Güzel patlattın bizi. Devam. Tamam. Sarı, sarı. Süpersin. X ver şimdi. Buraya bir X indir. Şuraya bir X indir. Gözünü sevdiğim. Allah seni kahretsin. Tamam. Mavi, mavi. Süper. Süper. Buraya bir X lazım. Şuraya bir X at ya. Şuraya bir X at artık. At. Allah seni kahretsin ya. Çok kötü patlattı. O zaman ne yapıyoruz abi? Bahsi birazcık arttırıyoruz. O zaman bahsi birazcık arttırıyoruz. O bize vermedikçe biz üstüne üstüne gideceğiz. Başka bir alternatifimiz yok zaten. Kalp, kalp. Tamam, 6x çöp oldu abi. Boş geçti. İlk 5 spin boş geçti abi.
İnşallah böyle devam etmez. Sarılardan yürürüz. Aynen. Mavi, mavi. Mavi de süper oldu. X ver artık buraya. Ah. Allah'ın adını verdim, X at. X atacağın. 6 spin kaldı. Kenarda bir X'imiz yok ya. Kenarda bir X'imiz yok. Ve atmamak için hala ısrar ediyor amına koyayım. 2x'i götüne sok. 5 spin kalmış amına koyayım. Boş. Sarı ver. Tamam. X ver artık buraya. Evet. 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 İstediğim şey bu. İstediğim şey bu abi. Ama hala kasamızı kurtaramadık. Kalp ver. Bir kalple kaçırdık orayı. Yok. Bizi gene patlattı. O zaman ne geldi abi? Bizim bir alın vaktimiz geldi abi. Bizim bir alın vaktimiz geldi. Bas abi 8000 lira. Ya alacağız ya gideceğiz. Ya alacağız ya gideceğiz abi. Güzel bir başlangıç yapar mı dedim ama gene bir hayal kırıklığı. Gene bir hüsran. Tamam. 2x. Boş geçti. 12x, 5x daha 17x abi süper. Süper. Şurada güzel bir kasa topla. Gece aylardan devam edebilirdin. Olsun. Güzel x topladık. Tamam. 8x de buradan aldık. Süpersin abi. X'imiz çok iyi abi. X'imiz çok iyi. Bize şimdi güzel bir kasa toplayıp X atman lazım. Tamam. Mavilerden devam ettir orayı. Süpersin. Süpersin. Yeşilden yürür mü? Yürümedi. Yürümedi. 31, 33 X'imiz oldu. Süper. X güzel. X güzel, daha 7 spinimiz var. Boş geçmemesi lazım ama. Boş geçmemen lazım. Bütün kasayı bastık. Tamam. Şeylerden, aylardan, gecelerden artık adı ne her bokumsa ondan. Yürü abi, tamam. Kasayı topladık. Verdiğimizi kurtardık. Verdiğimizi kurtardık abi. Şimdi kârı oynamamız lazım. 4x de yerde var. Süpersin. Güzel bir kasa topla. Lan şu ayları bir ver ya. 44x var abi. 44x. 3 spin kaldı. Güzel bir kasa toplasa alacağız gideceğiz. Bak güzel bir kasa toplasa alacağız gideceğiz abi. Bu kadar kolay.
Tamam. Mavilerden süpersin. Süpersin. Üzerine az bir şey daha koy. Kalp ver. Kalp ver. Bir kalp, bir kalp be, bir kalp be. Olsun, çok güzel. 7400 abi. Süper. 18.000 lira aldık. 18.000. Son spinde de yapar mısın bir şeyler? 19.576 TL. Evet, şu 9000 küsuranı basalım abi. 10.000 kalsın düz. 9000 lira başladık zaten. 10.000 düz kalsın. 9000'de bir ihtimal daha deyip bir ihtimal daha var. O da kazanmak mı dersin? Deyip oyuna giriş yaptık ama bizi çok pis patlatacak gibi. İnşallah patlatmaz. Temennimiz bu yönde. Tamam. Sarı sarı ver. Vermedin. Tamam. Gece şeyinden. Evet, süpersin. X ver şimdi buraya biraz daha. 5x yetersiz oraya ya. 5x oraya çok yetersiz. Tamam. Sarılar da süper. Kalp verir misin? Devam ettirir misin? Ettirmedin. 10x'imiz oldu. 6 spin var. Evet. Evet. Yeşillerden devam etmedi. 13x oldu. Hala çok gerideyiz. <laughs> Hala çok gerideyiz. Kasayı toplamamız lazım. Tamam. Mavilerden yürüdük. Süper. Öbür mavilerden. Yeşillerden. Mavilerden. Süpersin. X indir. Helal be. Helal be. Tavşan korktu amına koyayım. <laughs> Helal lan. Tavşan. Arkadaşlar tavşanların şöyle bir özelliği var. Sese karşı çok duyarlılar. Kalp krizi geçirebiliyorlar. O yüzden birazcık daha kontrollü olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar tavşan kayboldu. Neyse bakacağım ona şimdi. Of of of. Sen ne diyorsun bana ya? Sen ne diyorsun ya? 6900. Ver 20.000. Son iki spin yap bir şeyler. Süpersin. İndir kalpleri. İndirmedin. Olsun abi. X, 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 50x abi. 50x. 3500, 3300. 23.000 lira daha aldık. Son spin boş geçti. Çok güzel X'imiz vardı. Ah, az daha spinimiz olsa. Daha fazla şey yapmayacağım abi. 33.000, 34.000 desen ona düz. Güzel, güzel kar bıraktı. Princess. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.